Merak edilen meseleye gelelim diyorduk. Mustafa Kemal ve Vahdettin'in ilişkilerin başlaması. İlk Almanya seyahatinden başlayalım isterseniz.
Almanya seyahati tabii protokol ziyaretidir. O da şudur. Birinci Dünya Harbi bütün şiddetiyle devam ederken şu fotoğraf, pardon.
Fotoğraf.
Şimdi bunu koydular. İlkgün Hanım, o ortadaki kişileri büyütebilir miyiz? Demin çok güzel yaptınız Mevlevileri.
Vahdettin ortada.
Öndeki Sultan Vahdettin'dir, Veliaht'tır. Arkadaki Mustafa Kemal
Atatürk.
Mustafa Kemal.
Paşa'dır. Atatürk'tür. Atatürk'le Vahdettin'in tek fotoğrafı budur. Elimizdeki.
Hmm.
O ziyaret sırasında Alman gazetelerini ben didik didik ettim. Yok.
Hiçbir şey yok.
Hiç yok. Maalesef.
Bahsetmiyorlarmış geldi gitti diye.
Var, fotoğraf yok.
Ha, fotoğrafı yok.
Fotoğraf yok. En sağda gördüğümüz o miğferli kişi Alman subayı. Bu resim Alman İmparatorunun karargahında çekilmiş galiba. Bad Kreuznach'ta. Ve bu resim nereden geldi biliyor musun? Tahmin et.
Nereden geldi?
Moskova'dan.
Ruslar mı çekmiş?
Hayır efendim. Rahmetli Bedri vardı arkadaşımız, Almanya'da gazeteci. Allah rahmet eylesin.
Ha, Ruslar alıp götürmüş mü her şeyi? İkinci Dünya Savaşı.
Şimdi İkinci Dünya Harbi'nde orayı işgal ediyorlar. Bütün arşivleri almışlar. Bad Kreuznach'ta Birinci Dünya Harbi'nde başkumandanlık arşivi vardı. Varmış.
Hepsini Moskova'ya taşımışlar.
Kaiser Wilhelm'in.
Hmm.
Almışlar arşivi olduğu gibi oraya götürmüşler. Ben bu Vahdettin çalışırken yazacağım şey, ya bir resmin mevcudiyetini biliyorum.
<coughs> Bulamıyorsun.
Resim yok. Fakat bir yerde o resmi görmüştüm. Çok kötü bir kopyasını. Hatırlayamadım ama. Yıllar önce ne oldu?
Su kaçtı.
Sonra Almanya'da rahmetli Bedri'den rica ettim. Bedri sordu etti, şey yaptı. Bunlar Rusya'ya gitmiş dedi. Oradan araştırdı, o getirtti Rusya'dan. Adamlar gayet almışlar, götürmüşler ve kare kare satıyorlar.
Satar. Ya fabrikaları söküp götürmüşler her şeyi.
Şey de Rusya'dan çıktı ya bizim Truva hazineleri. Çünkü Schliemann Almanya götürmüş.
Orada.
Savaştan sonra Ruslar almışlar, götürmüşler. Yani bu fotoğraf Rusya'dan geldi. Almanya'dan değil. Ve tekrar görelim ilk lütfen o resmi. Yaklaştıralım tekrar. Demin çok güzel yaptınız. Heh. Tek fotoğraf budur. Bir devletin son başkanıyla, bir ara verelim istersen.
Şey oldu.
Bir devletin son başkanıyla yeni devletin ilk başkanının yan yana tek fotoğrafıdır. Beraber oldukları tek kare budur. Keşke şu fotoğrafçı şu çeyrek saniye sonra çekebilseymiş. Erhan Bozdu tekrar söyleyeyim. Keşke şu fotoğrafçı çeyrek saniye sonra çekebilseymiş. Atatürk'ün resmi, yüzü, çehresi, sima tam ortaya çıkacaktı maalesef.
Ya da Alman orada olmasaymış.
Ve o Alman artık demiyorum ona. Herif tam bulmuş duracağı yeri.
Efendim gördüğünüz gibi Erhan Bey boğulmak üzereler. Şimdi ilk gün Pelin Hanım'la beraber sırtına vuracağız. Onun için hızlı hızlı vur. O kadar o da fark eder şey yapar mı? O ne o? Ona şey gibi gelir o.
Ara verelim biz de.
Şu, Albayrak kitabı işe yarasın.
Onu kafana vur.
Onu vurun sırtına. Şunu Erhan'ın bir işe yarasın.
<laughs> Onu vursam <laughs> şu tarafa doğru, kameraya doğru uçar.
Efendim kısa bir ara Erhan'ın boğazı geçsin. Albayrak mı artık ne vuracaksa Pelin Hanım, ondan sonra devam ediyoruz. Efendim tarihin arka odası devam ediyor. Pelin Hanım gereğini yaptı. O demin dediğimiz tuğla işe yaradı. Erhan Bey'in hıçkırığı geçti, öksürüyor.
O tuğlayı ben sana vurdum. O mesele oymuş zaten.
Evet.
<laughs>
Efendim
Ben pek kaldıramadım ama zorlandım.
Evet.
zorlandı biraz ama işte arkadaşların yardımıyla falan şey geçti.
Şimdi gelelim mi konumuza?
Buyurun. Buyurun.
Şimdi şunu sormak istiyorum ben. Bu malum Vahdettin'i çok sevenler var, nefret edenler var. Hatta Vahdettin ismi çok kullanılmıyor bile, değil mi? Yani Vahdettin ismine çok rastlamıyoruz.
Yok.
Özellikle eski dönem.
Niye çok sevdiğimiz bir dostumuz var.
Evet.
Profesör Vahdettin Engin.
Vahdettin Engin.
Evet, arada var ama yani eski dönemlerde özellikle Vahdettin ismi koyulmazmış bile.
Günümüzde de fazla yok. Vahdet olarak kullanılıyor genelde artık.
Çok az var. Neyse işte bu sevmeyenler kısmına gelelim ve sevenler kısmına. Nedeni tabii ki Mustafa Kemal ve Kurtuluş Savaşı döneminde hem o ölüm fetvası hem astırdığı söylenilen pek çok subay var Anadolu'da. Direkt olmadan Vahdettin, yani direkt olmadan sevmeyenlerin literatüründen bahsediyorum.
Kimin?
Ben iki tarafı da
Nerede hastalan subay?
Ya direkt astırma değil de tabii şey oluyor.
direkt astırma değil.
Bu Kuvayi İnzibatiye'nin, yani onların yaptığı şeyler
Hakuvaz İnzibati diyor. Ha.
Ya şimdi yani şöyle bir toparlayayım.
var. Anzavur'un vesairenin.
Sevmeyenleri Mustafa Kemal ve Milli Hareket'in düşmanı olarak görüyorlar.
Hı hı.
Sevenler de aslında o onu gönderdi diyorlar ya da gönderdi demeseler bile en azından karşı değildi ama gücü yoktu, ne yapsın diyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu iki uç, iki kutup arasında sürekli biz böyle zigzag yapıyoruz.
Evet.
Her zamanki olduğu gibi yani Abdülhamit'te de aynı şey söz konusu. Sevenler, nefret edenler arasında. Ama objektif bir portre çıkaracak olursak özellikle bu milli hareket esnasında onu sanıyorum altını çizilmesi gerekiyor. Çünkü o dönemde özellikle Mustafa Kemal'le ilişkisi O konuşması her kafadan bir ses çıkıyor. Kimileri diyor ki git, hani sen ülkeyi kurtaracaksın, böyle bir cümle kurduğunu söylüyorlar. Bunları biraz açsan sen.
O cümle kurduğunu söylemiyor. O
Yazıda var, anıda var.
bizzat Atatürk yazmıştır onu.
Atatürk yazmış, bir de o...
Vatanı kurtarabilirsin.
Paşa devleti kurtarabilirsin.
Devleti kurtarabilirsin diyor.
Evet.
Ama yani git kurtar demiyor. Yani buradaki tabii
Git kurtar demiyor. O
Demiyor.
yani burada zaten biliyorsunuz hep klasik
çok büyük farktır. Şimdi devleti kurtarmak ne demek o dönemde? İşgale son vermek mi? Kurtarmak mı?
Yoksa eşkıyaları vesaire falan.
Yoksa, hayır, yoksa Mondros Mütarekesi'nin çok ağır olan hükümlerinin uygulanmasını engellemek mi? Bana sorarsanız bu. O devirde İstanbul'da bazı askerler dışında siyasi veya sivil kişilerin bir milli mücadeleye inandıklarını ben zannetmiyorum.
ben de aynı fikirdeyim.
Değil mi?
Ben hele yani padişahın yani milli mücadelenin bu şekilde başarılmasının hayali bile kurulmamıştır yani.
Askerlerde vardır o fikir. Evet.
Zannet dediği doğru Murat'ın. Yani o mevzi başarılar düşünülüyor başlangıçta.
Evet.
Zaten öyle bir şey olsaydı ölüm fetvası nasıl çıkartılırdı? Yani ya fermanı pardon.
Fetva değil, ferman.
Hep bu kelimeyi karıştırıyorum.
Yani o yani çünkü şey var. Anadolu'da ufak ufak mücadeleler başlamış, cepheler kurulmuş vesaireler kurulmuş ama yani düşün yani birdenbire İngiltere, Fransa, İtalya dönemin en önemli üç gücü.
Yunanistan.
Bunların kuyruğu olarak Yunanistan girmiş. Birisi İzmir, birisi Samsun'u, birisi Antep'i, birisi Antalya'yı her yere girmişler. Yani bunların ve sen zaten eskiden de zayıf bir imparatorluktun artık imparatorluğun çöküş dönemiydi. Bir de üstüne işgal yemişsin. Böyle bir durumda kurtulmayı düşünmek çok zor bir hadise. Yani bunu hayal etmek bile çok büyük bir iş. Yani ve dediği gibi yani Vahdettin'in öyle bir şeyi ben düşüneceğini de zannetmiyorum. Yani bir şeyler yapması için kafasında vardır.
Bazı askeri çevreler dışında kimsenin düşündüğü yoktur.
Evet.
Çünkü niçin? Saray ve siviller, siviller derken hükümet, sadrazamlar dahil. <coughs> O çevreyi kastediyorum.
Size de bir kitap geliyor şimdi.
Nerede o?
<laughs>
<laughs> İşe yarasın bari şu kitap canım yani. Kafaya vurmak yani.
Pardon.
<laughs> Asker dışındaki çevrenin bir endişesi var. Bu tarih boyunca var olmuş bir endişedir bizde. İstanbul'un elden gitmesi. Çünkü şunu kabul edelim baştan. Sultan Vahdettin'in tahtı olduğu dönemde Hep söylüyorum ben bunu. Hakimiyet alanı, yani sözünün geçtiği alan Bebek Aksaray arasıdır. Yani vaktiyle Viyana'dan Aden Körfezi'ne kadar hükmeden Osmanlı Padişahı
Bebekten Aksaray'a.
Bebek'ten Aksaray'a kadar. Bugün yürüyerek 1,5 saate gidersiniz en fazla. Hem hızlı da değil, rahat bir yürüyüşle. Oraya hükmeder hale gelmiştir. Hükmedebilir hale gelmiştir. Sultan Vahdettin'in Sarıyer'de veyahut Bakırköy'de hükmü geçmiyor. Birçok seyircimiz gene hiddet buyuracaklar ama ya biz Birinci Dünya Savaşı'nda çok fena yenildik.
Evet.
Bunu efendim kabul edelim. Yani Türk yenilir mi ne demek? İşte vay ahlaksız falan filan demeyin. Biz yenildik Birinci Dünya Savaşı'nda. Bizim başkentimiz 5 seneye yakın işgal edildi.
Ya şeyden
Yani okullarda öğretildiği gibi müttefiklerimiz yenildi diye biz yenildi sayıldık değil.
o yok galiba şimdi. O ilkokulda evet.
Çıktı galiba. Bizde öyleydi.
Bizim zamanımızda da öyleydi de değişti.
Evde konuşulur. İşte Senegalli askerler neler yaparlardı, ne rezaletler Fransa ordusundaki diye konuşulur. Efendim işte çünkü bizde konuşulurdu tarih.
Evet.
Bazı şeyler Türkiye'de geç konuşulur ama bizde konuşulurdu. Tehcir de konuşulur, bilinirdi çünkü şey de konuşulur. Yani ama Filistin cephesindeki hezimet, nasıl hezimete uğradığımızı ben ilk duyduğumda 5 yaşında falan, 4-5 yaşındaydım. O çevrede bilinirdi.
Ya bir de bizde Birinci Dünya Savaşı'nı biz hep Çanakkale'nin arkasına saklıyoruz.
Şimdi yani çok ciddi yenildik biz. Efendim?
Birinci Dünya Savaşı'nı biz hep Çanakkale'nin arkasına saklıyoruz.
Evet, hayır.
Yani Çanakkale...
Sonuçta evet, çökmüş bir imparatorluk var.
Evet, Çanakkale 1915.
Çökmüş bir ülke var.
Evet.
Ama 3,5 sene sonra hepsi geçti geldi oradan. Yani niçin bir şey yapmıyorlardı falan değil mesele.
Yapamıyorlardı.
O sivil kesimi için imparatorluğun idaresini hakim olan imparatorluğun tepesindeki sivil kesim için artık her şey İstanbul.
Evet.
O hale geldi. Çok yanlış düşünce, evet. Allah'tan öbür taraf düşünüyor onu.
Evet.
Ama ne sarayda ne sivil paşalarda, hükümette işte Nazır bilmem ne hazretlerine, yani bir milli mücadele fikri düşünmeyin. Ha, sonra ne oluyor? Samsun'a gidiş Mustafa Kemal Paşa'nın ve diğer paşaların Anadolu'ya gönderilmeleri öyle tek başına sarayın emri falan değildir. Asker ağırlıklı bir devlet operasyonudur bu. Derin devlet falan değil. Hiç kimse de hayale dalmasın, böyle paranoya girmeyelim. Devletin aklı başındaki yetkilileri bir deneme yapalım, başarırız diyorlar, inancımız vardır diyorlar. Bu Albayrak Gazetesi düzgün basılsaydı bunlar çok güzel ifadeler var içinde. Eski Türkçe sen okuyorsun da yeni yazısında abuk subuk şeyler çıkıyor. Öyle bir iman var ki adamlarda. Yapacağız bu işi, halledeceğiz biz diyorlar.
Hani o şarkısı vardı ya, şeyin Joan Baez'in We Shall Overcome Someday. Bu iş diyor, ay geç halledeceğiz bunu diyor. Ne Doğu Anadolu'yu veririz diyor, ne Ermenistan kurdururuz diyor, ne de İzmir'i bırakırız diyorlar. Eski yazılarına bakıyorum, orijinal sayfalara. Çok ciddi bir inanç ve iman var. Yani budur. Samsun'a gidiş, Karabekir Paşa'nın doğusu, doğuya gidişi, Ali Fuat Paşa'nın falan, bu gidişlerin hepsi bir toplu bir devlet operasyonudur. Ama şunu da açık söyleyelim, asker hazırlamış, sivile kabul ettirmiştir. Ha zorla değil, o da bir deneme evet. Ama mırın kırın edenler çıkmıştır tabii.